Bir ilaç tedavisi uygulanıyor. Ee, bunun, bundan bahsediyorum.
Tabii tabii tabii.
Mesela düzenli olarak kullandı hasta, hani iyileşti, sağlığına kavuştu.
Hı hı.
Ama o tür hastalarda tamamen iyileşse bile e, tekrar e, onda bu durumun yaşanma riski daha mı yüksek diğer insanlara göre?
Hı. E, şöyle oluyor, bütün hastalarda aynı süreç geçerli. İnme geçirdikten sonra ilk kırk sekiz saat içerisinde tekrar inmenin olması, yani e, diyelim ki hasta inme geçirdi, düzeldi, hızlı bir şekilde düzeldi.
Hı hı.
Onun tekrar e, inme geçirme riski yüksek ilk saatlerde veya mevcut inmenin ilerleme riski ilk kırk sekiz saatte yüksek oluyor.
Hı hı.
Daha sonra bu giderek azalıyor. Yani e, beş altı ay sonra bu risk giderek azalıp e, düşük seviyelere gelmekte ama tabii ki inme geçiren bir kişi de geçirmeyenlere göre e, risk üç kat daha fazla görülüyor.
Hı hı.
Yani böyle hastalarda biz e, gençlerde özellikle diyelim ki hiçbir şey bulamadık. En az böyle bir dört beş yıl kan sulandırıcı ilaç kullanıp ondan sonra tekrar bir araştırma yapıyoruz. Eğer hiçbir şey bulamazsak, hasta da iyiyse ilacını kesme tarafına geçebiliyoruz. Niye? E çünkü çok uzun süre ilaç kullanmakta mide kanaması riskini artırabiliyor.
Evet.
Ama e, elli beş yaşından sonra ilaçları kesmiyoruz. Yani kan sulandırıcı anlamında ilaçlarını kesmiyoruz.
Evet, bu e, konuşmayı da etkiliyor inme bildiğimiz üzere.
Hı hı.
Herkesin de e, merak ettiği şu, hani konuşmayı nasıl etkiler, konuşmayı düzeltmek için neler yapabiliriz?
Hı hı. Ee, tabii yine hep böyle klasik e, o, o şekilde başladım çünkü o şekilde seyrediyor süreç.
Hı hı.
Yani maalesef bir kalıp şeklinde hastalar hep aynı seyretmiyor. Ee, küçük damar tıkanması varsa hastalarda konuşma bozukluğu olabiliyor. Niye? Sonuçta konuşmada e, dudaklar, ağız, yumuşak damak, e, dil, bunların hepsi bir bütünlük halinde e, çalışarak konuşmayı ortaya çıkartabiliyor. İşte bir ağızda kayma olunca hafif konuşması bozulabiliyor. Ama e, beyindeki konuşma ve anlama merkezimizin olduğu yer genellikle de bu sol e, beyinde olur.
Hı hı.
Oradaki bir damar tıkanması hele de böyle büyükse konuşması ve anlaması etkilenebilir. E, genellikle önce anlaması toparlıyor, daha sonra konuşması düzelmeye başlıyor. Konuşma terapistleri e, bizim hastanemizde de var. Bu hastalara bu konuda yardımcı olarak bu sürecin hızlı bir şekilde düzelmesini sağlamaya çalışıyoruz.